Manam yok ya. Güzel mi?
Bot lane niye gelmiyor abi? Orada 31 çekiyor. Vur bir tane, vur bir tane, dön vur.
Ah be, vuramadım ya.
Q'sünü ye.
Ignite atacaktım da.
Kafanı sikeyim.
Oğlum manam yok. Sıfır mana. Skill falan da atamıyorum. Mana sıfır olunca yapacak bir şey yok.
Serhat'cığım Q'sünü yiyebilirdin.
Q'sünü ye.
Yiyebilirdim.
Amına koyayım, ping attın da niye gelmiyor?
Adamlar
Niye? Hani niye takip etmiyorsunuz?
iki kişi birden çıkmış bottan.
Ben ping atmam bir bokuma yaramıyor benim.
Q'sünü ye.
Evet, MR'ı tamamlamış bir de bu enayi. Güzel. Senin Garen Efendi.
Mal amına koyayım. Ahmet direkt lane kazanma eşyalarını aldım kardeşim.
Tamam kardeşim.
Bir level diff'imizi de koyduk. Panda da eşitiz. Bunu aldı.
Mid yok.
Megatron pelerini.
Mid burada abi.
Ben de şurayı alayım abi.
Hap yok.
Sendeyim Ahmet.
Bot ağır kazandı abi. Çok güzel. Bir de ziyaret.
Ah be, Ignite attı doğrusu çocuğu. Anlamsız vuruyor ya. Niye öyle çok vurdu bana?
Uplane'de bir kan kokusu alıyorum. Oraya koşuyorum. Burak Bey.
Gel kardeşim.
Burak Bey.
Ultin var.
Allah!